Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canavarlarla savaş on, on sekiz miydi ya? on sekiz sanırım. on sekiz yapıyoruz. Hatta hemen şöyle bakalım. Direkt e, şeyimden gireceğim. E, oturum açmadığım hesaptan gireceğim direkt. Oyuncu Talha. <clears throat> Bakalım. Aynen on sekiz. Canavarlarla savaş on sekiz yapıyoruz. Bu arada bakın burada size bir tane ipucu vereyim. Sadece gezeceğim. Şuralara dikkatli bakın. Evet, bu kadar ipucu yeter. Şimdi hadi başlayalım. Evet, bütün kilitli olan şeyleri açtım. Böyle e, dondurma kamyonuna vurdum falan. Daha da kötü olduğum için e, kafamda şey, e, şeytan bir şey çıktı. Sonra gel diyorlar, telefondan çağırıyorlar beni. Sonra hop geliyorum böyle. Sonra bavullu adam geliyor, iş adamı, kafama vurarken yeter lan diyorum. Bıçak çekiyorum ona. Bugün de bıçak çekildiğim için bıçak çektiler bana. Çocuğun neyse altı yaşındaki çocuk bıçak çekti. Neyse sonra kaybetti, oynuyor falan, bavulu da attı. Aha robot tuvalet. Maskesini örttü, tam gelecekken haydır oğlum diyorum, maskesini açıyorum, sonra kamyona bir vuruyorum, uçuyor. Maskesi kapandı rüzgarın. Sonra aha bunun kimin olduğunu söylemeyeceğim, o yorumlarda kendini belirtsin. Şu an iyi biri. Kafasına vurdum, kızdı. Bir tane daha vurdum. Bu kim? İşte söylemeyeceğim ismini. O yorumlarda kendini belirtir. O benim diye. Sonra tek bir şıkla yamultuyorum onu. Bak buraya diyorum. Sonra tam gelecek hani tek şıkla yamultuyorum ve vuruyorum. Garip bir vuruyorum. Sonra düzeltiyorum. Onun ruhunu kendime çekiyorum. Ve yeni formülümü uğraşıyorum. Evet, şu anda max seviyeye ulaştım. Bu benim yeni form. Bu benim yeni formum. Bakın şöyle dönüş eldivenim, renkler bunlar. Sonra dünya geliyor bakın. Ben artık o kadar büyüğüz ki Paris, Paris'te olduğum için dünyanın boyutuna bak. Sonra çeviriyorum böyle stres çarkı gibi. Sonra atıyorum top gibi sektiriyorum onu. İçindekiler yalvarıyor abi ne oluyor diye. Sonra hop roşetu çekiyorum. Anam. Matrix hareketlerle.
Aa, sesim kapat. Evet. Burada limonlu su içiyorum. Limonlu suyu. Atıyorum şöyle, vuruyorum bardağa. Sonra uçak geliyor. Bir tane füze atıyor. Hiçbir şey olmadığını görünce büyüyor. Ve büyük füze atıyor ve tuttum. Kaçıyor o da. Allah! Aha, güneş bile geldi, bakın ne kadar küçükler. Plüton da şurada bir şey, bir yerde yani gözükmüyor, o kadar küçük ki. Sonra zıplıyorum ve gidiyor. Neyse arkadaşlar bir